Selam, umarım iyisindir. Freelance olarak global çapta çalışıp dolar kazanmayı düşünüyorsan bu videoyu mutlaka izle. Freelance çalışsan bile elinde bir proje yoksa mutlaka iş başvurusu yapıp yeni projeler almalısın. Bu süreçte işine yarayacak 3 tane platformu bu videoda sana sunacağım. Şimdi sırasıyla hangi platformlardan iş başvurusu yapabileceğini ekran kaydıyla sana göstereceğim. Hemen bilgisayarın başına geçelim ve hangi platformları kullanabilirsin birlikte görelim. İş arayışı için kullanacağımız sitelerden birisi LinkedIn platformu. Bu platform dünya çapında bilinen bir platform. Öncelikle yapman gereken bir profilin yoksa profil oluşturmak. Profil oluşturduktan sonra da linkedin.com/jobs adresine gidip iş arayışına başlamak. Burada yapman gereken çalışmak istediğin ülkeyi veya iş modelini seçiyorsun ve seçenekleri değerlendiriyorsun. Remote olarak mesela İngiltere üzerinde bir arama yaptığımızda gördüğün gibi birçok firma çıkıyor. Bu platformlar üzerinde birçok değişik iş modeli var. Bunlardan bazıları içerik editörlüğü olabilir, blog yazarlığı olabilir, sosyal medya uzmanlığı olabilir, sosyal medya hesap yönetimi olabilir. Yani aklınıza gelebilecek uzaktan çalışmaya uygun bütün iş modellerinizi bu platform üzerinde aratıp bulabilirsin. Ortalama olarak aylık 800 ile 2000 dolar arası kazanman mümkün. Yapman gereken tek sana özel aramaları gerçekleştirmek ve o şirketlere, karşına çıkan şirketlere başvuruda bulunmak. Bazı firmalar dil bile istemiyor. Sadece hesabı yönetmeni veya Türkçe desteği istiyor. Bu şekilde birçok firma var. Bunlara uygun bir şekilde başvurular yaparak kazanç elde edebilirsin. İş aramak için kullanacağım platformlardan biri de Indeed platformu. LinkedIn kadar profesyonel bir site değil ancak oldukça iş görebilir. Özellikle Türkiye'den giriş yaptığın zaman ve Türkçe şeklinde kullanıyorsan siteyi birçok spam Türk tarafından açılmış ilanlar görebilirsin. Bunlara sakın aldanma. Öncelikle siteyi İngilizce dilinde kullan. CV'ni doldur, niteliklerini, iş tercihlerini tek tek doldur ve İngilizce kelimeler üzerinden iş aramanı gerçekleştir. Ancak bu şekilde elle tutulur iş ilanlarına ulaşabilirsin ve gerçekten etkili bir şekilde kazanç sağladığını söyleyebilirim. Benim İngilizcem iyi diyorsan bu platformu mutlaka göz atmanı isterim. Remotejob.com platformu. Bu platforma üye olup CV'ni hazırlıyorsun ve ilgili iş ilanlarını aratıp karşına çıkan fırsatları değerlendiriyorsun. Kazançlar oldukça yüksek. Bazı işverenler işe alım sürecini oyunlaştırmış şekilde 3 kademeli yapan var, 2 kademeli yapan var. Bir proje isteyip karşılığında size ödeme yapan var ve sonuç olarak da işe alıp sizinle sürekli bir şekilde çalışanlar var. Yani birçok seçenek mevcut aslında. Sana düşen ilgili kelimelerde, daha doğrusu senin özelliklerine uygun kelimelerde arama yapıp o iş ilanına başvurmak ve karşılığında da paranı kazanmak. Bu kadar kolay.
Bu platformları eminim daha önce duymuşsundur. Belki de kötü bir şekilde duydun. Çünkü platformlar üzerinde birçok dolandırıcılık olayı da olmakta. İşte bu şekilde mağdur olmamak için dikkat etmen gereken bazı püf noktaları var. İlk yapman gereken ilanı veren kişi veya firmanın onaylı bir profile sahip olup olmadığını kontrol etmek. Eğer onaylı bir profile sahipse içerik metinlerini kontrol etmelisin. Atıyorum bir içerik yazımı için sana 1000 dolar vereceğini vaat ediyorsa bu ilan biraz sıkıntı yaratabilir. Dolandırılmamak için dikkat etmen gereken diğer nokta ise senden ücret isteyen iş ilanlarından uzak durmaktır. Özellikle Türkiye'de açılan ilanlarda bazı işverenler senden ücret ister. Bunun karşılığında da ekipman göndereceğini söyler. Ancak büyük bir çoğunluğu dolandırıcı diyebilirim. Üstelik bu ilanları büyük firmaların isimlerini kullanarak açıyorlar. Siz de büyük bir ismi görünce güveniyorsunuz ve parayı yatırıyorsunuz. Daha sonrasında da o numaraya tekrar ulaşmanız mümkün olmuyor. Firmanın kendisine ulaştığınızda ise bu şekilde çeşitli ilanların açıldığını ve bu durumdan kendilerinde muzdarip olduğunu belirtip sizi tek başınıza bırakıyorlar. Dikkat etmen gereken diğer nokta ise sözleşmeli projeler. Özellikle yurt dışında iş yapacaksan karşına bu tip iş modelleri sıklıkla çıkacak. Sözleşmeyi kesinlikle okumadan onaylama. Çünkü bazı projelerde sözleşme bitimine kadar yeni bir proje alman istenmez. Bu noktada da gelir kaybı yaşayabilirsin. İşte bu gibi durumların önüne geçmek için sözleşmeyi mutlaka oku ve daha sonra onayla. Son olarak dikkat etmen gereken nokta ise ödeme noktasıdır. Ödemenizi proje başında mı, sonunda mı veya bir kısmını proje başında alıp tamamını da sonunda mı alacaksınız? Bunu işverenle kesinlikle netleştirin. Aksi durumda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ödeme konusunda diğer dikkat etmen gereken nokta ise ödemenin ne şekilde yapılacağıdır. Eğer ödemeyi banka hesabına yapacaklarsa döviz cinsi gönderecekleri için büyük bir kesinti yaşayacaksın. Bu kesintiyi yaşamamak için ödemelerini Payoneer veya diğer üçüncü parti araçlar üzerinden iste. Eğer karşı taraf bunu kabul ederse büyük bir kesinti yaşamazsın. Yurt dışındaki firmaların büyük bir çoğunluğu bu şekilde ödeme yapmayı kabul etmektedir. Sonuç olarak sana gösterdiğim platformlar üzerinden ilk işini alıp sen de freelance çalışmaya başlayabilirsin. Benzer videoların devamını istiyorsan kanalıma abone olup videoları paylaşmayı unutma. Aynı zamanda bildirimleri de açarsan haftalık yaptığım yayınlardan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.